Arkadaşlar şimdi gazların su üstünde toplanması ile ilgili konu anlatımı kısmını göreceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sıvısıyla dengedeki gaza biz buhar diyorduk. Şu şekilde örneğin H iki O sıvısından bahsedelim. Bunun bir de neyi vardır? Gaz hali vardır. Ve bu gaz halinin yapmış olduğu basınca da buhar basıncı denir. Buhar basıncı sadece üç etkene bağlı. Bunlar sıvının cinsi, sıcaklık ve safsızlık diyebiliriz. Sıvının cinsi dediğimiz şey moleküller arası çekim kuvveti. Yani maçka diye biz bunu ne yapmıştık? Kısaltmıştık. Moleküller arası çekim kuvveti fazla olan sıvıların buhar basınçları az idi. Yani maçka ile buhar basıncı arasında nasıl bir orantı vardı? Ters orantı var. Ee, sıcaklık arttıkça ise buhar basıncı ne yapıyordu? Artıyordu. Yani buhar basıncı ile sıcaklık arasında e, nasıl bir orantı var? Doğru orantı var. Safsızlık demek sıvı içerisine uçucu olmayan katı. Mesela işte e, tuz, şeker, suyun içerisine tuz ya da şeker ilave etmek e, buhar basıncı ne yapıyor? Düşürüyor. Uçucu olmayan katı ilave edersem ben bir sıvının içerisine, bu çözeltiler konusunda içerisine girer. Uçucu olmayan katı ilavesi şeker, tuz gibi suyun içerisine attığımız zaman buhar basıncını düşürür şeklinde ifade edebiliriz. Yani burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. E, buhar basıncı hacme bağlı değil. Şöyle iki tane örnek üzerinden e, olayı anlamamız daha iyi olacaktır. Şöyle diyelim. Bakın. Bir kabımızın içerisinde işte V litre olsun. V litre. Burası boş. Herhangi bir şey olmasın. Helyum gazı olsun. Helyum gazının yapmış olduğu basınç işte otuz santimetre civa olsun. Belli bir sıcaklıkta. M musluğu açılırsa helyumun son basıncı ne olur diye bir soru soracağım. Aynı şekilde aynı şekilde herhangi bir yine kabımız aynı kap V litre V litre. Burada da X sıvısı olsun ve X sıvısı varsa haliyle onun da ne hali vardır? Gaz hali vardır. Yani biz buna ne diyoruz? Buhar diyoruz. M musluğu. Burası yine boş. Şimdi sabit sıcaklıkta musluklar açılırsa son basınçlar ne olur? Buradaki X gazının yani basıncı da otuz santimetre civa olsun. Şimdi burada ilk duruma bakalım. V litre hacimde, V litre hacimde otuz santimetre civa basınç yapıyorsa helyum gazı, Musluk açıldığı zaman iki V litrelik hacme yayılacağından dolayı basınçla da hacim ters orantılıdır. Yani hacim iki katına çıkacağından dolayı basınç yarıya inecektir, değil mi? Yani ne demiştik? Basınçla hacim ters orantılı olması lazım. Yani burada ne diyoruz arkadaşlar? iki V ters orantı V çarpı otuzdan V'ler birbirini götürür ve son basınç on beş santimetre civa olur. Helyum gazının son basıncı on beş santimetre civa. Şimdi e, sağ tarafta M musluğu açıldığında burada e, son durumda son durumda basınç yine otuz santimetre civadır. Çünkü buhar basıncı hacme bağlı değildir. Neye bağlıydı? Sıcaklık, safsızlık, sıvının cinsi. Neden böyle bir şey oluyor? Neden buhar basıncı değişmiyor? Çünkü ben M musluğunu açtığım zaman bakın P V N R T'yi yazalım. Sabit sıcaklıkta, sıcaklık sabit. Musluğu açtığım zaman ne oluyor? Bir miktar X gazı boş olan kısma doğru hareket ediyor. Ve buradaki alanı dengelemek için X gazı miktarı azaldığı için bunu dengelemek için bir miktar daha sıvı buharlaşıyor arkadaşlar. Yani bir taraftan hacim artarken aynı oranda dipte X sıvısı X gazına dönüşüyor. Ve hem hacim hem X gazının mol sayısı aynı oranda arttığı için basınç ne yapmıyor bu durumda? Değişmez. Değişmez. Yani bu tür sorularda ne diyebilirim? X sıvısı, sıvı molekülleri sayısı sayısı azalır. X gaz molekülleri sayısı sayısı ne yapar? Artar. Yani buhar basıncı sıvısıyla dengedeki gaza buhar demiştik. Buhar basıncı hacimden etkilenmiyor. Hacim değişse de buhar basıncı ne yapmaz? Değişmez arkadaşlar. Yani aynı şekilde pistonlu bir kap düşünün. Pistonlu bir kapta örneğin H iki O sıvısı olsun ve helyum gazı olsun. Bakın H iki O sıvısı var, helyum gazı var. Yazılmasa da nedir burada? Kesinlikle H iki O neyi vardır? Gazı vardır. Örneğin bunun hacmi iki litre olsun. Ben bunu bir litrelik konuma ittireceğim biraz sonra T derecede. Şu anda toplam basıncı desin ki bize otuz iki e, milimetre civa. Toplam basınç otuz iki milimetre civa versin ve suyun buhar basıncını da bu sıcaklıkta iki milimetre civa olarak söylesin. Bu bilgileri versin. Bakın bir soru oluşturduk. E, pistonu pistonu iki litreden ittirerek aşağı doğru bir litrelik konuma getiriyorum. Konuma geliyor ve bu işlem yaptıktan sonra son basınç ne olur diyorum size. Şimdi hacmi ne yaptım? Azalttım. Yani yarıya düşürdüm. Basınç ne olacak? İki katına çıkacak. Ama neyin basıncı iki katına çıkacak? Gaz basıncı. Yani buharın basıncı bundan etkilenmeyecek. Önce biz şunu yapacağız. Bu otuz iki milimetre civanın otuz milimetre civası, çünkü suyun buhar basıncı iki milimetre civa, otuz milimetre civası kime aittir? Helyum gazına aittir. Geri kalan iki milimetre civası da su buharına aittir. O zaman biz otuz ikiyi değil de otuz üzerinden, yani burada hacimden etkilenen helyum gazı olacak. Buhar basıncı hacimden etkilenmeyecek. Ne diyeceğiz? iki litrede otuz milimetre civa basınç yapan bir gaz bir litreye düşürüldüğü zaman kaç yapar? altmış milimetre civa basınç yapar. Son durumda helyum gazının basıncı altmış milimetre civa olacak. Ama son basınca ne ilave edeceğiz? altmış artı iki hala e, buhar basıncı sıcaklıkla değiştiği için, sadece hacme bağlı olmadığı için altmış artı iki altmış iki ne diyeceğiz? Milimetre civa son basınç olarak belirlemiş oluyoruz. Bakın arkadaşlar, bir sorumuz var. Şekilde aynı sıcaklıkta eşit hacimdeki kapların birinde helyum, diğerinde buharı ile dengede su vardır. M musluğu açılıp yeterli süre beklenildiği zaman helyum gazının basıncı azalır ifadesi doğrudur. Neden? Ee, işte hacim artacağından dolayı basınç azalacaktır. Ne olacaktır arkadaşlar? H iki O gaz moleküllerinin bir kısmı diğer tarafa geçecek ve burada dengelemek için bir miktar sıvı buharlaşacaktır. Yani H iki O sıvı sayısı azalır. Bu da doğrudur. Manometredeki cıva seviyesi değişmez ifadesi e, nasıl bir ifadedir? Yanlış bir ifadedir değil mi? Manometredeki cıva seviyesi, örneğin şöyle diyelim. E, manometredeki cıva seviyesi burada kaç olsun? kırk olsun. O zaman bunun basıncı kırk. E, burası da kırk. Son durumda e, H iki O, son durumda H iki O yine kırk olacaktır. H iki O. Ama arkadaşlar eğer eşit hacimdeki kaplarda ise V V demiş, öyle demiş. Bu kırk, V'de kırk yapacak helyum gazı. iki V'de yirmiye düşecek. Yani son durumda helyum gazının basıncı yirmi olacak. Yani son basınç altmış işte e, milimetre civa veya santimetre civa olacak. Yani başlangıçta kırk iken son durumda altmış oldu. Helyum gazının buhar basıncı civa seviyesi değişmez ifadesi yanlış bir ifadedir. bir ve iki doğru olacaktır burada.
Yine aynı mantıkta, yani dikkat edin, şekildeki sistemde dengede bulunan piston sabit sıcaklıkta A noktasına getirilirse, yani yukarıya doğru çekilirse neler olur? Helyum gazının kısmi basıncı kesinlikle azalır. Neden? Hacim arttığı için basınç azalacaktır helyum gazının. Manometredeki H yüksekliği de azalır. Neden? Buhar basıncının, buhar, e, su buharının basıncı değişmez. Helyum gazının kısmi basıncı azalacağından toplamda H yüksekliği azalır. Birim hacimdeki buhar molekülü sayısı artar. Bakın, birim hacimdeki buhar molekülü sayısı N bölü V demek. N bölü V oranı değişmez. Neden? Ben yukarıya doğru hacmi artırdığım zaman bir miktar daha sıvı buharlaşıyor. Onu dengelemek için o zaman mol sayısı da artıyor. O yüzden birim hacimdeki molekül ifadesi eğer gazlarda da soru karşınıza çıkarsa L Y S sınavında birim hacimdeki molekül demek N bölü V oranı demek. Sayısı artar ifadesi yanlış bir ifade. Şöyle bir sorumuz var. Yukarıdaki düzenekte belirli bir sıcaklıkta üç A T M basınç yapan hidrojen gazı bir miktar alkol sıvısı ve buharı ile dengededir. Hidrojen gazı alkol sıvısında çözünmediğine göre aynı sıcaklıkta M musluğu açıldığında sistemdeki toplam basınç kaç santimetre civa olur? Şimdi bakın, e, hidrojen gazının basıncını üç A T M vermiş. Alkol buharını da aşağıda vermiş. otuz milimetre civa. Milimetre civa. Bakın musluk son durumda. Son durumda ne olur? Alkol buhar basıncı olduğu için sıvısıyla bu otuz milimetre basınca ne diyoruz? Buhar basıncı diyoruz. Hacimden etkilenmeyecek. Yani son durumda alkolün basıncı musluk açıldıktan sonra yine otuz milimetre civa olacak. Ama son durumda hidrojen gazı şöyle olacak. Bakın. Son durumda hidrojen gazının basıncı nasıl bulunur? üç, iki litrelik bir kapta gördüğünüz gibi iki litrelik bir kapta hidrojen gazı üç A T M basınç yapıyor ise musluk açıldıktan sonra toplam üç litrelik bir kaba yayılacaktır. üç litrede kaç A T M yapar? Ters orantı olduğunu unutmayalım. Yani hacim arttığı için basınç azalacak. O yüzden ters orantı kuruyorum. Yani üç x eşittir iki çarpı üçten x eşittir son durumda iki A T M. Kim? Hidrojen gazı. Bana diyor ki son durumda toplam basınç ne olur? P toplam basınç P hidrojen artı P alkolün basıncıdır. Alkol. P toplam basınç eşittir hidrojen gazının basıncı iki A T M. Bakın bir A T M yetmiş altı santimetre civa, iki A T M yüz elli iki santimetre civa olur. O zaman yazıyorum toplam basınçta yüz elli iki santimetre civa artı ne var arkadaşlar? Bir de alkol. Alkol otuz milimetre civa. Civa yani üç santimetre civa anlamına gelir o da. yüz elli iki artı üç santimetre civa eşittir yüz elli beş santimetre civa olur. Yani tekrar tekrar söylüyorum, buhar basıncı hacimden etkilenmiyor. Anlaşıldı mı? Buhar basıncı hacme bağlı değil. Son olarak bir soru, buna benzer bir soru da gelmişti önceki yıllarda. Ee, şimdi gazların su üstünde toplanmasının muhabbeti aslında bu soruyla alakalı. Gördüğünüz gibi e, X klorat bir katı var. Bu ısıtılıyor. Bu katı ısıtıldığı zaman arkadaşlar bir tepkime X C L katısı üç bölü iki O iki gazı. O iki gazı geliyor ve şuradan şurada birikiyor. O iki gazı var gördüğünüz gibi. Tepkimede çıkan O iki. Ve arkadaşlar sudan dolayı su buharı da var. Yani ne var burada? H iki O gazı da var. O iki gazı ile beraber H iki O gazı. Tepkimesine göre tamamen parçalandığında su üzerinde toplam gaz ile suyun buhar basıncı toplamı. Yani bize toplam basıncı vermiş. P toplam basınç, P toplam basınç yedi yüz altmış milimetre civaymış. Burada toplanan basınç. Aynı sıcaklık ve hacimde sıfır virgül on beş mol gaz üç yüz elli milimetre civa basınç yaptığına göre X'in atom ağırlığı kaçtır? Aşağıda da bir sıcaklık ve hacmin aynı olduğu şartlarda e, sıfır virgül on beş mol gaz üç yüz elli milimetre civa basınç yapıyor. Şimdi arkadaşlar P toplam basınç kimden oluşur? Suyun buhar basıncı ve oksijen gazının basıncı. Oksijen gazının basıncı, bir de H iki O gazının basıncı. Yani buhar basıncı. İşlem yaparken buhar basıncı önce ortamdan bir ayırmam gerekiyor. Buhar basıncından bağımsız hareket etmem gerekiyor. Çünkü buhar basıncı değişken değil. Buhar basıncı aşağıda verilmiş. Suyun buhar basıncı altmış milimetre civa. Burası altmış milimetre civa olduğuna göre o zaman oksijen gazına ne kaldı? yedi yüz milimetre civa. Değil mi? Toplam yedi yüz altmıştı. O zaman şöyle bir yorum yapabilir miyim? Acaba sıfır virgül on beş mol gaz üç yüz elli milimetre civa yapıyor ise yedi yüz milimetre civalık oksijen gazı demek ki kaç moldür desem? Çünkü buradan oksijen gazının mol sayısına, oradan da X C L O üçün mol sayısına ulaşmam lazım. Ki X C L O üçün gramı belli, mol kütlesini bulabileyim.
O zaman arkadaşlar bakın molle hacim nasıl orantılı? Doğru, e, basınç doğru orantılı değil midir? Bu bunun iki katıdır. Bu da bunun iki katı olacaktır. Yani sıfır virgül otuz, sıfır virgül üç mol demek ki oksijen gazı birikmiş. Yani bu katının ısıtılmasıyla sıfır virgül üç mol oksijen gazı. Peki bu denkleme bir dikkat eder misiniz? Denklemde şöyle bir şey yok mudur? bir mol tepkimeye girseydi açığa çıkan oksijen gazı bir buçuk mol idi. bir mol tepkimeye girerse bir buçuk mol oksijen gazı açığa çıkar. Ee, sıfır virgül üç mol oksijen gazı açığa çıktığına göre kaç mol katı ısıtılmıştır? Buradan da sıfır virgül üç bölü bir buçuktan sıfır virgül iki mol katı demek ki ısıtılmış. Peki sıfır virgül iki mol katı ne kadar geliyor? sıfır virgül iki mol katı yirmi bir nokta iki gram arkadaşlar. yirmi bir nokta iki gram X C L O üç katısı. Peki atom kütlesi diyor. Yani bir molü ne kadar gelir? O da yüz altı gram olur. yüz altı gram yani e, bu kimin? X C L O üçün tamamının tamamı yüz altı gramdır. Yani bir tane X artı e, C L O üç otuz beş, bir tane klor, klor da otuz beş artı üç tane oksijen, üç çarpı on altı eşittir yüz altı var karşımıza çıkar. X artı otuz beş artı kırk sekiz eşittir yüz altıdan X eşittir yirmi üç sonucuna ne yapıyoruz? Ulaşıyoruz arkadaşlar. Evet. Gazların su üstünde toplanması ile ilgili konu anlatımımız bu şekilde.